Merhabalar sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, ne zamandır doktor randevumuz vardı, onu bekliyordum. Bu doktor randevusu olduktan sonra bir sürü şey öğreneceğimi ve sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Bugün doktor randevumuz vardı okulda, okulun içinde. Önceden planladılar. Daha sonradan e, aynı zamanda bir de S M S gönderdiler teyit için. E, bugün dokuz buçukta gittik. Yaklaşık bir saat kadar sürdü. E, ortamla ilgili en azından okulun revir tarafı ile ilgili bir görüntü paylaşıyorum. Onu seyredelim. Ondan sonra bilgilendirmeye devam edeceğim. Günaydın sevgili takipçilerimiz. Bugün doktor randevumuz vardı. Okula geldik. Alt katta bu okulun arka tarafı, ön tarafını size göstermiştim. Burası kütüphane, alt kat komple. Ee, geçerken yine göstereceğim. Burası revir bölümü. Ee, iki tane doktor odası var. Ee, birisi burası. Revir bölümü. Birisi de burası. Burası da revir bölümü. Şöyle göstereyim. Geçen konuştuğumuzda bu aşıdan bahsetmiştim. Bununla ilgili de bilgi vereceğim. Kansere karşı ne olduğu, hangi virüse karşı olduğu. Ee, okul bu şekilde. Evet, revir tarafı bu şekildeydi. Gayet büyüktü. Ee, dediğim gibi çocuklar genelde zaten biz okula ayakkabıyla giriyoruz ama e, çocuklar okulda kesinlikle ayakkabı çıkarttıklarını söylemiştim. Okul gayet temiz. Revir tarafı çok büyüktü. Ee, neler yaptık? İlk önce içeri girdik. Bir sürü soru sordular zaten. Ee, İngilizce konuştular. Ee, İngilizce konuştu revirdeki hanımefendi. Ee, neler sordu? Yavaş yavaş anlatmaya başlayacağım aklımda kaldığı şeylerle. Not da aldım sizin için. Hmm, onları anlatacağım. Neler sordular, nelere dikkat ediyorlar, ne kadar dikkatliler, çocuklara ne kadar önem veriyorlar. Ee, ben inanamadım. Çok çok titiz olduklarını düşünüyorum. Ee, bunların hepsini sizle paylaşmak istedim. Anlatayım, başlayayım ben. İlk önce içeri girdik. Hmm, merhaba dedik, konuştuk. İşte e, konuşmanın yüzde doksanlık kısmı kızımla yapıldı. Tamamen ona döndü. İngilizce dedi, kendini ifade edebiliyor musun? Diğer videolarda da söylemiştim. Kızımın İngilizcesi çok iyi. Gayet doktor konusunda bile kendini ifade edebiliyor. E başladı ondan sonra sormaya. İlk başta okuldan sormaya başladı.
Okuldan memnun musun? Türkiye'deki okulunla kıyaslar mısın? İngilizce konuşuyorlar. Kızım bunların hepsini İngilizce söylüyor. İşte okuldan çok memnun olduğunu söyledi. Arkadaşlarından çok memnun olduğunu söyledi. İki kere sordu. Okulda zorbalık var mı? Seni rahatsız eden bir şey var mı? Arkadaşlık kurabiliyor musun? Okuldan ne kadar memnunsun? Türkiye'deki okula kıyasla e, memnun musun? Mutlu musun? Okulda çıkan yemekleri yiyor musun? Özellikle burada güneşten dolayı D vitamini eksikliğinden dolayı size tereyağdan bahsetmiştim. Üstüne basa basa okulda çıkan balıkları tereyağı her gün yiyor musun diye sordular. Ayrıca üstüne basa basa sütü sordular. E benim kızım zaten aslında süt çok sevmiyordu Türkiye'de ama e burada e, bunu e, nasıl tarif edeyim? Burada U H T süt diye bir şey yok. Sütlerin hepsi günlük süt satılıyor. E, ve sütleri çok lezzetli. Avrupa'da en süt, süt en fazla süt tüketen ülkelerden biri Finlandiya. E, sütü çok sevdiğini söyledi. Hanımefendi de memnun oldu. Ondan sonra yemekleri söyledi. Arkadaşları sorduk. Arkadaşlarını, arkadaşlıklarının nasıl olduğunu, arkadaşlarınla anlaşabildiğini sordu. En çok de, e, dayandıkları şey günde ne kadar iPad'e bakıyorsun, ne kadar ekrana bakıyorsun oldu. İşte günde üç saatten fazlasını kabul etmediklerini söylediler kesinlikle. Dışarı çık oyna, top oyna, gez, dışarıda vakit geçir ama kesinlikle günde üç saatten fazla ekrana bakmanı istemiyorum dedi. E, ondan sonra e, yüzmeden bahsetti. E, mutlu musun? Yüzmeye gidiyor musun? Hobilerini sordu. İşte neler yapıyorsun? Benim kızım Türkiye'de tekvando yapıyordu. Lisanslıydı. Aynı zamanda ben yelkenciyim. E, o da yelkenci. E, onun, onda da lisanslıydı, profesyoneldi. Onları söyledi. Çok mutlu oldular. E, bununla ilgili ileride yönlendirme yapacaklarını söylediler. Hmm, sanırım hazırlıktan sonra. Ondan sonra nelerden mutlu olduğunu, hobilerini sordu. Ondan sonra muayene kısmına geçtiler. E, kilosuna baktılar, boyuna baktılar. Çok ilginç bir şey, benim ve annesinin boyunu da istediler. Bunu bilgisayara girdiler. Böyle bir skala çıktı. İşte bize şey dediler, Finli insanlara göre ve yaşına göre artı bir önde gidiyor dedi. Kilosuna baktı. Göz muayenesi yaptı. Orada işte çeşitli aletler var. Gözlerini kontrol etti. Ondan sonra e, sanırım gözlerinde bir şey gördü. Sağ solu kapattıktan sonra uzaktaki birkaç e, şekli göremedi. Bir göz doktoruna yönlendirdi. Oradan hemen randevu açıyor. Bir göz doktoru numarası verdi. Buradan dedi ücretsiz gidebilirsiniz.
Göz doktoruna dedi. Ondan sonra diş kontrolü en son ne zaman yapıldı dedi. Biz de dedik işte Finlandiya'ya gelmeden iki üç ay önce gitmiştik zaten. Kontrole buraya gelmeden kontrol yaptıralım diye. Gerçi göze de gitmiştik. Ee, bir şey çıkmamıştı. Ama ben yine burada götüreceğim. Zaten ücretsiz. Ee, diş muayenelerini çok sık yaptıklarını, ücretsiz olduğunu, kesinlikle çok önem verdiklerini ve dikkat ettiklerini söylediler. Tamam dedik biz de. Onun da numarasını ayrı verdiler. Şöyle bir kağıt verdiler bu arada. Ayrıca diş için de ayrı bir kağıt verdiler. Ee, onu da e, ayrı anlattılar, ayrı yönlendirdiler. Ondan sonra şeyin üzerinde durdular. Burada okuyayım ben size. Ee, kesinlikle günde en az sekiz ile on saat uyuması gerektiğini söylediler. on saat uyumasını istiyoruz dediler. Ee, burada yemekleri yedikten sonra evde mutlaka meyve ve sebze yemelerini söylediler. Hatta hangi meyveleri sevdiğini, hangi meyveleri yediğini, sebze olarak neleri yediğini hepsini not aldı. Böyle bir düzen var. Ben çok şaşırdım yani. Sorabilirsin de tek tek not aldılar. Çok ilgincime gitti. Günde en az dört yüz bakayım. Evet, daily günde en az dört yüz ile beş yüz gram. Bakın ben size göstereyim. Günde dört yüz ile beş yüz gram sebze yemesini söylediler. Ee, mutlaka burada biliyorsunuz Finlandiya'da güneş kışın çok büyük bir sıkıntı. Tamam, yazın hiç bakmıyor ama yazın zaten burada üç ay. Geri kalan güneş yok. O yüzden D vitamini eksikliği çok olduğunu söylediler. Bu yüzden mutlaka günde on miligram D vitamini alması gerektiğini söylediler. Her gün. Acaba dedim bir gün verip bir gün vermesek mi? Ya da bir ay kullanıp bir ay kullanmasam mı dedim. Özellikle sordum. Hayır. Kesinlikle her gün kullanacak dediler. Hmm. Ondan sonra burada iki saat yazmışlar. iki saatten fazla mobil games, T V ve bilgisayar kullanmasını istemiyoruz yazıyor bu arada. Bütün bunları konuştuk. E, boyuna baktılar, gözüne baktılar. Onun haricinde içeri girdiler. Dinleme testi yaptılar. Kulakları nasıl diye bir cihaz var. Dinleme testinde bir sıkıntı çıkmadı. Sonra normal doktor muayenesi gibi işte soydular, muayene ettiler. Durum bundan ibaret. Çok titizler. Ondan sonra biz geçen sefer anlattım. Aşı karnesinde bir şeyi atlamışız. Ee, ben e-nabızdan da baktım. Ee, bu arada e-nabızdan Tek tek bütün aşılara bakmışlar. Dedi ki niye dedi su çiçeği aşısı bir doz yapıldı? Hayır dedim, iki doz yapıldı. Biz dedi normalde su çiçeği aşısını Finlandiya'da üç doz yapıyoruz. Ancak iki doz da yeterli görüyoruz. Yalnız Türkiye standartlarında iki doz olması lazım. Bakın burada göstereyim. Su çiçeği on ikinci ayda bir doz, dört ve altı yaş arası, yani birinci sınıfta bir doz daha gözüküyor burada. Yani iki doz. Biz ikinci dozu ne karnede ne de e-nabızda bulamadık. Ee, dedim ki hani üçüncü doz yapıyorsunuz, bunun bir sakıncası var mı? Hiç sakıncası yok ama ben olsam yaptırmama ihtimalinize karşı yaptırırdım dedi. Ben de kızıma sordum, korkar mısın, zaten koldan yapıyorlar. Birazcık tereddüt etti, ağladı. Ama dedi baba yapalım. Hemen orada yaptılar ve hiç acımadı. Öyle olunca kadın bir de H P V'den bahsetti. E, bu biliyorsunuz Türkiye'de ücretli yapılıyor. Devlet karşılamıyor. H P V aşısı ne? Burada şey dediler. Papilloma, doğru okuyayım. Sonuçta kusura bakmayın, doktor değilim. Papillomani virüs. Yani bu bayanlarda ileride rahim ağzı kanseri, erkek çocuklarında prostat kanserini engelleyen bir aşıymış. Biz bunu biliyorduk. Türkiye'de on iki yaşına kadar kız çocuklarına uygulanıyor. E, ücretli uygulanıyor. Biz zaten Türkiye'de yaptıracaktık ücretine mukabil. Burada devlet yapıyormuş. Dediler ki normalde kızınız boy skalasına göre e, beşinci sınıf gibi ama bir yaş üste gidiyor. Önde gidiyor gibi dediler. O yüzden bunu yapabiliriz. Eğer derin dedim hazırlıklıysa bir koluna su çiçeği yaptık ama buradan da H P V vuralım dediler. Derine sordum. Sakıncası yok dedi. H P V'yi de vurdular. H P V'yi iki doz uyguluyorlarmış. Ee, onunla ilgili size birkaç e, resim göstereceğim ee, sizlere. Şimdi şöyle telefonu alayım. Şöyle göstereyim. Herhalde bilgisayardan görüyorsunuzdur. H P V aşısı kanserle ciddi zarara karşı koruma sağlıyor. İşte aşağıya okulum. beşinci sınıftaki kız çocuklarına, beş ile dokuz sınıftaki erkeklere sunulmaktadır. Aşılanma serisi iki doz içerir. on beş yaşın üzerindekilere üç doz verilir yazmışlar. Ee, okuldaki bir şeydi bu. Hmm, pankarttı. Ee, revirin orada asılıydı. Ben sizler için çektim. Şöyle de bir pankartı var. Bu Fince. Ben Türkçe'ye çevirip çektim sizler için. Şu an Türkçesini okuyoruz. Ee, bunu yaptılar. Ee, bu da web sayfasında sizin için buldum. İşte H P V aşısı papilloma virüsünün neden olduğu rahatsızlıklara karşı koruma sağlar. Aşı rahim ağzı kanserini ve öncülerini önemli şekilde e, korur.
gibi bir aşı. Hemen bugün yaptılar. İki doz uygulanıyormuş. Bir dozunu bugün yaptılar. Bir dozunu bir yıl sonra. Ee, sanırım beş ya da altıncı sınıfta yaparız dediler. Onu da uyguladılar. Ee, onun haricinde durumlar böyle işte randevular verildi. Su çiçeği aşısı yapıldı. Biz nasıl atlamışız anlamadım. Yaptırmışızdır diye düşünüyorum ama herhalde ya karneye işlenmedi ya e-nabıza işlenmedi ya da biz e, uzun bir süre özel doktora gittik. Türkiye'de çok sevdiğimiz bir doktorumuz vardı, Suat Bey. E, çocuk doktorumuz. Ona gittik. Herhalde onda yapıldı ama biz o gün karneyi götürmedik. Karneyi götürmediğimiz için iş, oraya yazılmayınca. Neyse bugün vurdular. Herhangi bir sıkıntı da olmadı. Gündüz vurdular. Şu an ne ateş var ne herhangi bir şey var. Sadece birazcık kolları ağrıyor. Onun haricinde durumu gayet iyi. Durum böyle. Okul e, revir kısmına bayıldım. Okulun içine girdim. Kütüphanelerini gördüm. Kocaman bir kütüphaneleri var. Okul tertemiz. Biz oradayken anaokulu öğrencileri yan taraftan geçtiler. Hepsi çorapla. Tuvalete bile çorapla giriyorlar yani okulun içinde. E, keşke benim imkanım olsaydı da ya da söyleselerdi. Bilseydim ben de ayakkabımı elime alır girerdim. O derecede temiz. Zaten videoda göreceksiniz. Ee, videoda gördünüz. Göreceksiniz demeyeyim. Önceden paylaştım. Ee, videoda görmüşsünüzdür. Gayet temiz. Revir kısmı çok büyüktü. E, hanımefendi çok ilgiliydi. E, her şeyi sordu. Gözümüzün içine kadar biz anla, biz söyledik. O bize cevap verdi. Ondan sonra mümkün olduğu kadar yardımcı oldu. Burada zaten bir şey de olduğunda hemen girdik zaten, çıktık muayeneden. Wilma diye bir sistemden bahsetmiştim. Bir mobil uygulamaları ve internet siteleri var. Hemen oradan kontrolünüz yapılmıştır. Bilgileriniz budur. Konuştuğumuz her şeyi bilgi olarak da yollamışlar. Sağ olsunlar. Çok ince eleyip, geçen sefer de söyledim. Çok dikkatliler. Çocuklar onlar için çok önemli. Hiçbir şeyi atlamamaya çalışıyorlar. Çok özenliler. Çok özenliler. Ee, anne babanın telefon numarasını aldı. Ee, ondan sonra bir sürü soru sordu. Aklıma gelenler bunlar. İşte hobileri sordu, ağırlığına baktı, göz muayenesi yaptı. Onun haricinde uzun uzun sohbet ettiler. Aşıları yapmakla birlikte, aşılar zaten hemen arkada bir dolap var. Orada yığılı. Gelen gidene çakıyorlar herhalde. Ee, bir saat on dakika sürdü. Ee, toplam bu görüşme. Uzun uzun konuştuk.
Ee, kan testini bahsettiler. Bir kan testi randevusu. Sonuçta dediler başka ülkeden geldiniz. Bakmak isteriz. Biz de bir görelim kan değerlerini. Detaylı bir kan tahlili isteyeceğiz dediler. E, gelmenize gerek yok. Biz ama biz size haber vereceğiz. Reviri alıyoruz. Numuneyi alıyoruz. Biz gönderiyoruz dediler. Okul alıyor, gönderiyor. Her şey okuldan yani. <laughs> Durum bundan ibaret. Onun ne zaman olduğu ile ilgili bir bilgim yok. Ama alacaklarmış, göndereceklermiş. Ee, işte bugün üç Eylül'dü. Bunlar oldu. Durum bundan ibaret. Şu an aklıma gelenler bunlar. Ee, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum. Finlandiya'dan herkese selamlar. Her videoda hatırlatıyorum. Aynı videoları YouTube kanalıma da yüklüyorum. Orada da izlerseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın.